Sen tekrar al onu yerleştir.
Sağlık Bakanlığı ve Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında rastgele seçilen adreslerde uygulanmaya başlanan antikor testi için sağlık çalışanları yoğun mesai harcıyor. Manisa'da kent genelinde sağlık personeli tarafından toplum tarama çalışmasına başlandı. Belirlenen adreslerdeki vatandaşların desteği sayesinde kentte hedeflenen test sayısının yüzde sekseni ilk üç günde tamamlandı. Antikor testi uygulaması kapsamında sahaya çıkan ekipler TÜİK tarafından rastgele belirlenen adreslere giderek hane halkıyla görüşüyor, vatandaşların onaylarını alarak kovid on dokuz testi yapıp kandaki antikor düzeyini kontrol ediyor. Test yapılan kişilerle ilgili aktif vaka olup olmadığı, hastalığı geçirip geçirmediği ve bağışıklık durumu ayrı ayrı raporlanıyor.
TÜİK tarafından rastgele örneklem yöntemiyle belirlenen adreslere İlçe Sağlık Müdürlüğü ekiplerince gidilip kişilerin rızası alındıktan sonra hem P C R'ları yani kovid on dokuz için gerekli olan sürüntüleri alınıyor, hem de bir antikor gelişip gelişmediği yani bağışıklık oluşup oluşmadığını kontrol etmek amacıyla da kan örnekleri alınıyor.
Manisa'da on yedi ilçede belirlenen bin beş yüz yirmi hanenin yüzde seksenine denk gelen bin iki yüz on altısında test çalışması tamamlandı.
Sağlık Bakanlığımızın tüm Türkiye kapsamında